Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir P U B G Mobile videosundayız. Ah dur, yönümü değiştirmişim ben hareket ederken yanlışlıkla. Tamam, hemen şuraya atlayalım. Aa, bizden önce. Oo, ne oluyor? Aldık şu silah. Çalmadan o adam kilimi. Şu silahı alalım. Ay, D P'yi alalım. Kaç kaç kaç. Burada şöyle beklersek. Çıkmayacak o galiba oradan. Tamamdır, hemen ben şuraya geçeyim şuradan. Şuradan şunu alayım. Aa, çok adam var. Ya. Ya nereden geldin de vurdun acaba beni?
Give up. Your teammates can still recall you.
Benim killerim nerede? Bak yarım saattir burada adamlar var. Benim buraya gelmek aklımdan geçmişti ve de iyi ki de gelmemişim.
Awesome.
Olmadı, koruyamadım. Neyse, sorun yok. Şimdi ikinci moda gidersem naneyi yer miyim yemez miyim? Bence yerim. Afiyet olur hatta bana da. Ama ya adam hiç yoksa orada? Hı? Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Gideyim. Hatta gitmeyeyim. Döneyim şöyle. Bak. Doğukan Bunny. Bunny. <laughs> Bunny. Bunny, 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 bunny. Bunny. Doğukan Doğukan Bunny.
Got it.
Hayır, kaldırmayacağım. Maalesef ki. Arkadaşlar var ya onun. O yüzden kaldırmayacağım dedim. Yoksa kaldırırdım canım. Yelek varmış. Hemen yeleği alalım. Al. Pompalıyı da alalım. Biraz daha iyi bir pompalı çıkarsa mermisi hazır dura koysun. Adam var galiba.
Awesome. Awesome.
Hemen gelelim şuradan şöyle. Aç şunu da. Oo, para çıktı bundan da. Aa, mükemmel mükemmel. Aha. Bak demiştim ben size, iyi ki de almışım. Alsam mı kim? Bence alayım ya. üç x'i de alayım. Şuna takayım. M dört falan alırım. Ha doğru lan, ben niye M dört almıyorum? Şu bir. Ondan sonra şimdi bir tane M dört. üç x'im var. Gel buradan birazcık mermi. Kit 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 bomba bomba. Bitti mi? Bu kadarcık mıydı? Tamamdır. Alalım şunları. Nerede kalan bir şey var mı? Yok. Bak şimdi buna. Valla şurada adam var. Aa, şarj denemiyor mu?
Marked a location. Marked a location.
Hoppala. üç S tak tak tak. Neyse gideyim artık ben de. Şu arabayı ben bir alayım da. Şu alıp kaçırmasın. Aa, benim aklımda bir şey var. Dur dur. Gemi bulmaya çalışacağım. Gemi. <laughs> Şey, su altı aracı bulmaya çalışacağım. Aha mumyalı. Ya gel lan buraya. Boğdu. Sıkmasaydı bana öyle. Alalım mumyasını. <clears throat> Şimdi şunu almak zorundayız artık mecburen. Çünkü o patladı. Evet, binelim. Hemen binelim. Şunu bununla birazcık geri gelelim. Karaya çıkmayalım yanlışlıkla. <laughs> Du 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 du. Du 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 du. Hiç mi yok ya? Alan nasıl? Oo, alan mükemmel. Neyse ben Arak konserine gideyim. Bari bir silahlar falan bir şeyler çıkar inşallah oradan. Oradan silah çıkarsa çok güzel olur. Çok da sevinirim. Çok da mutlu olurum. Ha, buralardan da şey çıkabilir. Ferry Pier. Ferry Pier. Ferry Pier. Beynim gitmeye başladı. Yani şuradan döneceğiz. Du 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 du. Yakıt yok. Çıldıracağım. Du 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 du. Dın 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 dın. Çok şarkı söylesim geldi galiba. Okuluşum tak öyle kana tarkatu sari. Okot kulu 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 kulu. Okot kulu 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 kulu. Hamudu Habibi. Ben niye şarkı söylüyorum? Sustum artık. Neyse artık arkadaşlar şöyle gideyim ben. Ee, araç bulabilir miyim ben buralardan, bulamam. Neyse dere tepe düz giderim ben de. Ama yine çok da uzak değil ya o kadar fazla. Gideriz. Giderim giderim. Hiçbir şey olmaz bence. Bakın ben mumyalıyım. Artık beni de izleyeceksiniz. Bana da abone olacaksınız. Şimdi emek vermesem var ya üç milyon abonem olmuştu şimdiye kadar. English or Rusça. Aa, bu da açıldı. Ben ayara girdim. Bu devam ediyor mu? Ediyormuş. Ve geldik. Kesin var ya orayı açacaklar ilk önce. İnşallah açmazlar. Çünkü ben açacağım.
Adı da affetme.
Please recall me.
Şöyle yapayım da kaldıracağım anlasın. Ha, ben gidene kadar kaldıramazlarsa eğer o zaman kaldırırım işte ben de. Koldacım, toldacım, tolgacım yazsaydın keşke ya, toldacım mı? Şunları atalım. Şunu da atalım. Bombacı. Ya hak bu. Ben şimdi yanlış profesyoneliz burada diyecek. Bak gördün mü, ben bu oyunun prosuyum. Pro. Acaba adam gelip de burayı benden önce açabilir miydi? Bence açabilirdi. Hatta şu anda yolda olanlar bile olabilir. Hala beni kaldır diyor bu da. Açıkta belli oluyor zaten. Acaba ne kadar izlenecek bu videom? Böyle yüz sekiz izlenen videom var. Aslında onların yarısından fazlası abone olsaydı ben şu anda çok iyi yerlerdeydim bu yaşımda. Çok az kaldı. Hadi Erik Dalı oynayalım. Hadi. Dur. Nerede? Burada.
Please recall me.
Ya Allah bismillah. Geri geri. Wednesday oldu. Wednesday. W Şişe Samet beni çağır. Groza mı diyorsun sen? Ne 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 ne? Al hemen al al. Hiç bekleme canım. Al hemen. dört x istemiyorum şu anlık. Kalsın. Kala koysun. Yok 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 yok. Muhafız kalkanını alırım ama. Muhafız kalkan varmış zaten bende. Hiç sorun yok. Ben şuradan bir tane şuradan balon çıkartırsam iyi olur. Da şurada vardır ki zaten oğlum. Bak.
Şunu at. Neyse. Şimdi evet. Hemen gidelim şöyle. Bir ne yapabilirim ki ben şu anda? Aa şu dur ya, doğru ya, şey vardı. Ha, hemen şununla gidebilirim. yirmi üç kişi kaldı. Dur ben şunu çağırmaya gideceğim. Abi kaldırmaya gidiyorum, bekle. Tamamdır. Gidelim. Bence çok kalmamıştır kaldırmaya. Tamamdır. Çok az kaldı kaldırmaya. Aa, o adamı kaldırmışlar mı? Hmm, yok, kaldırmamışlar da. Tamam, ben şuradan kaldıracağım artık hemen. Hızlı bir şekilde kaldıralım biz. Nanı yemeden, ölmeden. Diyeceğim de zaten adam var. O fight. Zenginler fight'ı ama bu. Bana uygun bir şey değil. Aralarında isterler mi ki acaba beni? Aga. Keşke durmasaydım burada. Kaçacağım ben. Kaçacağım, kaçacağım. Hiç bekleyemem. Hiç bekleyemem valla. Ben direkt ben kaçacağım. Bu da kaldırıyor zaten. Sorun yok.
Thanks.
Tamamdır. Şuradan döneceğim. Hii. Hayır yapma. Hayır, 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 hayır. Ölemem burada. Kaç, kaç, kaç. Tamamdır. Kaçabildik. Ne yazık ki. <clears throat> Ben şimdi burada durursam onları bir yerden görüp de vurabilir miyim? Dur deneyeceğim. Şurada durayım.
Ya of, keşke durmasaydım. Neyse sorun yok, beni de kaldırırlar bence. Dur bakalım kaldırabilirler mi? Of <laughs> kaldırırlar kaldırırlar, tamamdır, sorun yok o yüzden. Of ya, Groza'm gitti.
I'm recalling a teammate.
Keşke durmasaydım orada. Groza'm gitti o kadar ya. Neyse sorun yok. O kadarcıktan da bir şey olmaz. İnşallah araba falan da vardır şuralarda da. Tek kalmam ben de. <laughs> Hareket çekim şöyle de. Oha desinler, şarkışınlar. Şarkışınlar. Şak, çakışsınlar. Şaşırsınlar yani. Oh. Aa bak benim lootumun olduğu yere götürüyorlar beni de galiba.
Enemies ahead.
Düşman falan yok orada. O kadar. Tamamdır. Çok bir şey olmaz artık bence diye düşünüyorum. Siz gidin. Bırakırlar artık beni, hiç denemezler. Emir, Emir. Lan şey adam sandım. Dur Emir'e bir yazalım. Bekle. Geliyorum. Videodayım.
Tamamdır, yazdık. Şimdi bu adamlar benim sıktığımı gördü ya artık. Acaba durarlar mı? <gasps> Hayır ya. Wolf yine öldü. O kadar beni kaldırmıştı. Neyse, sorun değil. Sorun yok. <clears throat> Çaldırma, kaldırmalar kapandı artık nasıl olsa. Çağıramam onları. Bana yapma, bana. Of of. Biraz sonra yiyeceğim. Şuraya girelim hemen. Buradan birazcık loot alabilirim belki. Aa, A K M iyi ki de girdim. Tamamdır. Başka tutamaklar çıktı. Gerek yok tutamağa. Böyle de oynarım ben. İki dakika birisiyle bir şey konuşmam gerektir. <laughs> Diye sesler gelmiş olabilir. Kusura bakın. Dırırırıt. Neyse ben şöyle döneyim de. Aa, bu adamlar beni mi izliyor lan? Ama izlemiyorlarmış. Diyorum beni niye izlesinler ki, zaten ben botum. Uuu, adamlarımız da buradaymış. Oyun çöktü lan, oha. Yavaş sıkın biraz birbirinize. Ayıp bokleşi boyup. Ayıp. Yok. Ama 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 neden ben? Ama neden ben? Neden? Bak hep ben oluyorum. Neden? Ama neden ben? Aa, bak beni öldüren adam. Dur şuradan girebilir miyim? Galiba giremem. Şöyle döneceğim. Hoppa. Vuramadı. Tamamdır. Ben şuraya geçtim. Güvenliyim artık galiba. Uf, değilmişim ya. Neyse sorun yok. Neyse bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.